Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Dream League Soccer 2019 nasıl kurulur onu göstereceğim. Şimdi herkes benden dedi ki bir önceki video DLS videomuzu izlemediyseniz izleyin. Onun altına dediniz ki abi video güzel. Nasıl indireceğiz ve nasıl kuracağız? Şimdi ben açıklama kısmına indirme linkini bırak. Bu siteye gelip hemen indirme linkine basıp bu siteye gelip buradan çıkışı yapıyoruz ve buradan oyunu aşağı inip indir tuşuna basıyoruz. Buradan da tamam diyoruz. Ben de daha önce olduğu için tekrar indir diye sorar. Ben de daha önceden var. O yüzden sizler hemen indireceksiniz ve DLS 16 Mega Mod var. Yani hem oyuncu hilesi hem de para hilesi var. Buradan üstüne basıyoruz, yükle diyoruz ve ben de yine daha önce kurulu olduğu için ben de güncelle yazısı çıkar. Güncelleme yüklemek istiyor musunuz? İstemiyorum ben. Zaten bende var. Oradan siz buradan yükle diyeceksiniz ve oyunun kurulmasını bekleyeceksiniz. Oyunu ilk kurduğumuzda zaten direkt sizi teknik direktör seçme, oyuncu seçme şeyini götürür. Oyuncunu seçtikten sonra size böyle sayfayla karşılaştırır. Bir önceki videomuzda zaten biz transferlerimizi yapmıştık. İlk oyuncu alacağınızda kendi paranıza göre, yani çok düşük oyunculardan bir tane almanız lazım. Ondan sonra o para hilesi aktif olmuş oluyor. Bir maç zaten kendisi yaptırıyor. Mesela Radamel Falcao, Pedro, Ciro, Khedira, Tayvin, Nainggolan, bunlar şimdi nerelerde? Hemen zaten eski oyuncuları almıştım ben. Messi değil de en son böyle oldu. Gareth Bale'ı, Hazard'ı, bunları hep daha önceden almıştım. Kurulum bu şekilde, bu kadar basit. Umarım anlamışsınızdır. Umarım beğenmişsinizdir. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirimleri açarsanız yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bay bay.